Kanalımdan herkese merhaba. Bugün tam bir şifa kaynağı, bu kış günlerde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tavuklu şehriye çorbası. Bu şekilde tavuğunuzun herhangi bir kısmını bu şekilde mühürleyerek üzerine bir buçuk litre su ekliyoruz. Ben tavuk göğsü kullandım. Gördüğünüz gibi bir parçasını bu şekilde haşlıyoruz. Tavuğumuzu haşladıktan sonra sudan alıp tiftikliyoruz. Tencereme üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un ekleyip un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. üç diş sarımsak, bir adet havucumu da rendeliyorum. Un kokusu çıktı ve ekliyorum. Tekrar havuç ve sarımsak ile kavuruyorum. Biraz kavurduktan sonra tavuk suyunu ekleyip kapağı aralı bir şekilde kaynatıyoruz. Kapağını mutlaka aralı yapın. Taşma olabilir içerisinde un olduğu için. Tavuklarımı da hazırlıyorum. Bıçak yardımıyla iki üçe bölerek elimle tiftikleyip hazırladım. Tavukları ekliyorum. Ardından bir çay bardağı tel şehriyemi ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Siz kendi damak tadınıza göre tuzunu ve suyunu ayarlayabilirsiniz. Bir on dakika daha kaynattıktan sonra servis tabağına alacağım. Mutlaka maydanoz ve limon ile servis edin. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı bir tarifte görüşmek üzere.